Herkese merhaba arkadaşlar. Bu lahmacunu dışarıda yerseniz 80 milyara ama ben bugün misafirliğe gelmişim, beleşten yiyeceğim. Afiyet olsun, bir de ayranım var.
Uzun mu kısa mı?
Kısa.
Acı mı acısız mı?
Acı.
Soğan mı soğansız mı?
Soğanlı.
Koltuk mu yatak mı?
Koltuk.
Sarışın mı esmer mi?
Esmer.
Biggie mi Tupac mı?
Tupac.
Instagram mı Twitter mı?
Instagram.
Kanka kaç yılımız kaldı ya?
Ne?
Kaç yılımız kaldı?
Cinayetten girdik, cinayetten. Kaç yılımız kaldı? Sakin ol, sakin ol, ne oldu?
Annene sorsana, sizin eve Sivaslı bir damat lazım mıymış?
Yok kanka, lazım değilmiş. Yok yok, lazım değil.
Seviyormuş.
Hay gidi hay.
Şimdi kaçlara?
Vay gidi vay.
Üçten geriye.
Say canım say.
Vay delikanlı gönlüm vay.
Bana bakın burun diyorsun.
Vallahi ben demedim. Ben demedim. Ekmeğimi geri ver. Kolamı da aldım. Ah.
Düşünsene, benim gibi bir sevgilim var. Sadece düşün ama. Fazla hayal etme. Sen kim? Ben kim?
Değişiyor her şeyin seyri. Çektiğim cefaya değdi. Duruyorken tüm hepiniz eğri. Yükseliyorum şimdi. Ayağımda İstanbul City. Konuşanlar değil işin piri. Bu duvar yıkılmaz.
Piç. Senden nefret ediyorum. Emin ol senden. Ne ölüne ne ölüme lan. Beni dinle.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanıma. Rest rest.
Aman da kurban olsunlar birine. Kurbane kurbane.
Düşmedi mi hala saksı başına?
Ay şarkıyı büktü çocuk, şaka gibi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dedemle challenge yapıyoruz. Hadi bakalım dede başla.
Domates geldi.
Tamam ye. Arkadaşlar dedem ye. Arkadaşlar. Ben çikolata geldi.
Allah şekli habbatik ya elbeyekli kılıp أنا ستك صالة صوت من اتنان شكلك من عالم تاني أنا والله تايا أنواني باتك أنا بثواني بيابك أنا سبان.
Big Bang.
Ama devamını çekemem çünkü Türkiye'de yaşıyorum.
Bunu beğenmeyenin telefonu suya düşsün. Aman hiç uğraşamam beğeniyle falan ya. Kalkayım da kendime bir kahve yapayım bari. <gasps> İnanmıyorum, telefonum suya düştü. Hep o yorumu beğenmediğim için nasıl bir hata yaptım ben?
Yabancı yaşasam da ben bu alemde çarışırım hep dolu benim belimde. Tek bir atanla seni yakarım, inan ki topuna bam bam yakarım.
Adam sandım fos çıktı, vıttır vızlık adamlar. Dolu sandım boş çıktı, vıttır vızlık adamlar. Vıttır vızlık, vıttır vızlık, vıttır vızlık adamlar. Önce